Kadın ve Kadın Forum açıldı. Konuşun, yazın, haberleşin, öğrenin. Kadın ve Kadın Forum. Yeni bilgi deponuz.
Merhabalar, Kadın ve Kadın.net ekibi olarak bugün diş hekimi Levent Mehmet Kalkan'la birlikteyiz. Kendisi bugün bize implant hakkında bilgi verecek. Merhaba Levent Bey.
Merhaba.
Yeni dönemde diş sağlığıyla ilgili ne gibi geniş gelişmeler var? İmplant gibi birçok diş hastalığıyla ilgili planlanan yeni yöntemler nelerdir?
İmplant, diş kaybettiğimiz zaman kaybolan estetik ve fonksiyonun yerine getirebilmesi için çene kemiğine yerleştirilen titanyum vidalardır. Günümüzde geleneksel olarak kullanılan sabit ve hareketli protezler, halk arasında denen kaplama ve damakların yerine alternatif olarak kullanılabilen güvenli bir yöntemdir. İmplant çene kemiğine yerleştirildikten sonra 2 veya 3 ay kaynaşmasını bekleriz. Bu süreç zarfında geçici bir protez yapabiliriz. 2 veya 3 ay sonra implantın kaynaşması sağlandıktan sonra da üstüne kaplama ya da hareketli protezimizi yapabiliriz. İmplant ile geleneksel protezler karşılaştırıldığında tabii ki ikisinin de artıları ve eksileri vardır. Örneğin bir veya birkaç dişin eksikliğinde oraya implant yapılabilmektedir. Ama geleneksel yöntemde kaybedilen dişin önü ve arkasındaki sağlam dişler kesilerek köprü yapılmaktadır. Bu implant açısından bir avantajdır. İmplant çene kemiğine yerleştirildikten sonra beklenilen sürede bir dezavantajdır. Günümüzde pek çok tam dişsiz hastamızda yapılmakta olan halk arasında yine söylenen damağın yerine, ki özellikle yaşlı hastalarımız bundan şikayetçidir. Protezim oynuyor, konuşurken yerinden çıkıyor gibi. İmplantla bir günde ameliyatı yapılarak aynı gün içerisinde geçici protezleri vidalanarak gün sonunda hasta gönderilebilmektedir. İmplant dışında örneğin kanal tedavisinde eskiden 2, 3, 4 seanslara kadar işlemlerimiz sürüyordu. Ama yeni çıkan cihazlarla döner kanal aletleri, kanal boyunu ölçen apex locator'lar sayesinde tek seansta kanal tedavisi başlanıp bitirilebilmektedir.